İzmit Bekirdere Mahallesi'nde meydana gelen olayda bir kişi tabancayla vurularak yaşamını yitirdi. Edinilen bilgi ve iddialara göre olay şu şekilde meydana geldi. Bekirdere Mahallesi Şengül Sokak adresinde bulunan bir internet kafede iftar sonrası oyun oynayan yirmi altı yaşındaki Ramazan Coşkun, yanına gelen eski arkadaşı Erhan K ile tartışmaya başladı. İkili burada tartışmaya devam etti. Erhan K silahını çekerek kaçmaya çalışan Ramazan Coşkun'a tabancayla ateş etti. Tabancadan çıkan kurşunlardan biri Coşkun'un sırtına isabet ederken olayı gerçekleştiren zanlı araç da olay yerinden kaçtı. Kanlar içinde kalarak kaçmaya çalışan Coşkun, olay yerinden yüz metre ileride bulunan bir manavın önünde yere yığıldı. Coşkun'u kanlar içinde gören çevredeki vatandaşlar yaralı haldeki şahsı özel bir araçla Kocaeli Devlet Hastanesi'ne götürdü. Burada doktorların bütün müdahalelerine rağmen Coşkun kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Acı haberi alan Coşkun'un ailesi ise hastaneye gelerek sinir krizleri geçirdi. Daha önce görüştüğü arkadaşlarıyla aralarında husumet olduğu öğrenilen Coşkun'un bazı arkadaşlarıyla devam eden mahkemeleri olduğu ve bir süredir evden dışarı çıkmadığı belirtildi. Erhan K. akşam saatlerinde asayiş ekiplerine teslim oldu. Erhan K'nın emniyetteki işlemleri devam ediyor.